Vatandaş kesinlikle istiyor ya. Vatandaş şu anda arayış içerisinde, çözüm içerisinde. Hani olsa da e, belki bir nevi e, bir nevi bizi kurtarabilecek, elimizde kurtarıp da bu şeyde kaldırabilecek çözümler arıyor. Kesinlikle vatandaş bitmiş ya. Milletin psikolojisi çok kötü. Gerçekten psikoloji çöktü. Ülkenin psikolojisi çöktü. Öğrencilerinki çöktü ya. Çalışan işçininki çöktü. Alıyorsun iki bin sekiz yüz yirmi beş lira markete gidiyorsun, boş çıkıyorsun, hesaplıyorsun, karşılayamıyorsun. Yani çok hesap kitapla geçiyoruz. Ya ilkokul çocuğu hesap yapıyor ya. Vallahi hesap yapıyor. Şunu şunu alsam buna, buna kalmaz diye hesap yapıyoruz ya.
Hayır kardeşim, her şey zamanında olmalı. Bakın bu ülke dokuz ay Cumhurbaşkanı seçememiş bir ülke. Bu ülke üçlü, dörtlü, beşli koalisyonlar kurulmuş ve bunlar üç ay, dört ay, beş ay yürüyememiş ülkeler. Bu tecrübeler edinmiş bir ülkeyiz. Onun için lider ne diyorsa odur. Gerisi teferruattır, boştur.
Tabii ki. Yani ama şöyle söyleyeyim, hak eden kazansın diyorum ama kimse hak etmiyor. Hak etmiyor kesinlikle. Çünkü Erdoğan'ımız, şöyle söyleyeyim, koskoca başkanımız madem öyle marketi dolaşıyor ve diyor ki her şey uygun diyor. Değil sayın başkanımız, neresi uygun? Ya dediğim gibi yüz beş T L, tüp iki yüz beş T L, ekmek üç T L. Bir tüp iki yüz beş T L ablacığım, şöyle söyleyeyim.
İstiyor. Seçim istiyor.
Halk seçim istiyor. Halk kesinlikle bir seçim istiyor. Belki yeni bir yönetim istiyor. Belki eski bir yönetimle ilgili devam etmek istiyor. Bu da halkın düşünmüş olduğu bir düşüncedir. Bunu ileriki zamanlarda hep birlikte göreceğiz inşallah.
Bence seçim olmamalı. Yani yüz kilometrelik bir yol düşünün. seksen beş kilometresini gitmişsiniz. Kalan on beş kilometrede şoför değiştirirseniz bu seksen beş kilometrelik tüm yanlışlıklar geri kalan on beş kilometreyi süren sürücüye yansıtılacak. Bizim toplumumuz böyle yani, ne yazık ki. Mesela, e, iki bin on sekizde iktidar değişmiş olsaydı ha belki bu kadarını yaşamayacaktık ama sonuçta gelecek iktidar belki de bir enkaz alıyor yani ne olduğunu bilemiyoruz. Yani mesela yüz yirmi sekiz milyar dolar nerede sorusu cevaplanmıyor. Rüşvet, yolsuzluk gibi dosyalar görülmüyor. Yani gelecek çok daha büyük şey yapacak yani. Hani erken seçim şu aşamada bence hukuken de böyle en erken bir buçuk sene içerisinde oluyor. Yani bu mevcut siyasetçilerin halkı kandırması, işte kof milliyetçilik, kof söylemlere dayanıyor. Hadi gel sandığa gidelim, hadi gel şunu yapalım. Muhalefet kanalı her zaman iktidar eder ki gel şunu konuşalım. E, muhalefet içerisinde de ayrışmalar var yani. O da diyor ki sen bana haksızlık yaptın, gel konuşalım. E sen şimdi iktidara bunu söyleyince o adam da sana bunu söylüyor. Sen onun cevabını vermezsen iktidar sana hiç bakmaz yani. Ya da en basitinden, yani konudan bağımsız ama yani Bir insanı atıyorum özel jetlere, uçaklara vesaire ya da e, konvoy derecesini aşacak derecede araçlara biniyor diye eleştiriyorsan öncelikle kendin binmeyeceksin yani. Ben Malatyalıyım. Malatya e, bir hanımefendi genel başkan özel jetle geliyor. Malatya halkı bunu görüyor. Ben yakından takip etmiyorum kendisini ama bunu duyuyorum yani. Hani bir şeyi söylüyorsanız önce kendinize uygulayın.